Merhaba arkadaşlar, Şükran Cenik Aile Vlog'a hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, şimdi diyeceksiniz ki e, bunlar ne diye arkadaşlar, bu bardak, bardak taşırma oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Suyu yarına kadar doldurduk eşimle birlikte.
Bakalım kim kazanacak bakalım arkadaşlar.
Evet, şu anda da
Söz verdik, he, iddiaya girdik, bakalım kim kazanacak iddiamızı.
yani ben diyorum ben kazanacağım, eşim diyor ben kazanacağım ama büyük ihtimalle ben kazanacağım.
Arkadaşlar küçük bardaklara dolduracağız. İçine ilave edeceğiz. Bakalım kim akıtıyor. Başlıyoruz. Eşiminkini doldurdum. Şimdi kendiminkini dolduruyorum.
Bakalım nasıl olacak?
Ee, şimdi başlayalım.
Kim dolduracak ilk başta?
Önce eşim başlasın.
Ya aslında bence bu biraz az mı?
Olsun ya, böyle yarıdan olsun.
Koyalım.
Arkadaşlar yavaş yavaş dolduralım böyle. Bakalım kim kazanacak ama çok merak ediyorum.
Aha, şimdiden şey oldu bile.
Dur bakalım kim kazanacak? Kim hak edecek bakalım. Şimdi arkadaşlar
Eşiminki bitti. Şimdi bende var ama çok değil.
şimdi ona bu bardağı tek bardak yapacağız şimdi. Niye tek bardak yapacağız? Çünkü uca geldiği için su. Bakalım kim taşıracak?
Kim taşıracak?
Kim taşıracak bakalım. Önce eşim attı. Sonra ben atıyorum. Arkadaşlar iyi bakın. Kim taşırırsa siz iyice bir bakın.
Sanki gözükmüyorsa şöyle biraz daha yakınlaştıralım.
Yani şöyle böyle, yani şöyle dur, şöyle şöyle olsun biraz, tam yok. Bir saniye arkadaşlar, şöyle tam ayarlayalım şöyle.
Evet.
Evet, tam görün.
Su bardağını biraz daha ayarlayalım diye.
Heh. Tam görün arkadaşlar. Tam şu an net gözüküyor. Hadi bakalım. <laughs> Finale geldik yavaş yavaş. Bakalım kim kazanacak. Ellerim titremeye başladı yavaş yavaş.
Evet.
Arkadaşlar dua edin ben kazanayım. <laughs> Yavaş yavaş uca geldik.
Bence ben kazanacağım. Bence ben kazanacağım.
Bakalım. Ben diyorum ben kazanacağım ama bakalım.
Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Bu su ayarlı.
Aha uca geldi. Uca geldi şimdi. Bakalım kim kazanacak.
Evet. Evet. Geliyor. Damlanıyor. Tamam.
Yavaş dikkat et, masaya dokunma. Bakalım kim kazanacak.
Evet. Masadan da olabilir. Şöyle bir.
Ellerimiz kenarda olsun, masaya dokunma yok.
Tamam.
Ay şimdi ben...
<laughs> Patladı, patlayacak arkadaşlar. Uca geldi su.
Tamam. Patlamadı. Taşımadı arkadaşlar. Eşim sanki daha tedbirli ama.
Patladı.
Hayır, patlamadı.
<laughs> Oo, tam tam üste çıktı şu an.
Bakalım. Bir tane damla.
Bakalım kim?
Tamam.
<laughs> Şu an bir kontrol ediyoruz. Şu an bir sıkıntı yok.
Taşıma yok. Ama arkadaşlar var ya, çok kötü bir anda.
Taşma yok. Bende de taşma yok şu an. Bir sıkıntı yok. Ama su uca geldi. Yukarıda şu an su.
Tamam, attım ben. Hayır, taşımadı. Şimdi sıra bende.
Oh be.
Aha, benimki de damladı. Bir tane damla bile yeter arkadaşlar. Daha yok.
Evet. Bakalım kim taşıracak?
Aha. <laughs> Olmadı.
Arkadaşlar suyumuz bitti. Su dolduracağım yavaşça.
Biraz eşim, evet, yavaş yavaş dokunma, dokunma.
Dokunmadan yavaşça suyu dolduruyorum. Tekrar oyun devam. Bu su bu yeter, bu kadar su.
Bu çok fazla ya. Yavaş yavaş.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kim dökecek.
Aha.
<laughs> Akan bir yerden var mı?
Bence ben son noktayı koydum. Ay, taşısana ya, taşısana sen. Sen taşı, sen iddiayı kaybet.
Hayır, ben kazanacağım.
Evet, ben. Arkadaşlar kaybeden para veriliyor.
Dur bakayım. Taşma yok.
Hmm. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Ama taşımadı mı?
Yok.
Ya çok zirvede. Bayağı bir zirvede.
<laughs> Belki bu en son olabilir.
Nasıl olacak şimdi?
Ben söyleyeyim yani. Şu an taşma yok.
Hayır, olamaz.
<laughs> Kazanacağım inşallah.
Ortaya, ortaya doğru arkadaşlar. Bir damla yeter.
El ayağı titriyor.
Aha. <laughs> Koydun sıra sende.
Bakalım. Taşma yok.
Taşma yok.
Ama bayağı yukarıda ya. Ne kadar... Niye dökülmedi?
Bence taşıyacak.
Yo, şu an taşma yok. Taşsa belli olur.
Sanki balon gibi yükselmiş. Aha, <laughs> olmadı.
Düşünsenize ya, yani bardak resmen dolmuyor ha. Dök dök ben sanki bayağı bir gidecek.
Girecek.
Taşımadı. Böyle bir şey olamaz ya. Ya gerçekten böyle bir şey olamaz. Sanki bar...
Bakayım dur. Taşmadım değil mi? Yok, taşma yok şu an.
Taşıma yok gerçekten. İnsanın beyni almıyor ya. Aha. Bakalım. Hayır olamaz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani aslında yakınlaştırsan hayatım. Yakınlaştır biraz kamerayı. Yani o kadar... Ha, onu getir istersen. Yani o kadar... E, yani o kadar şişmiş ki bayağı bir yüzeyde ki yani nasıl e, akmıyor ona şaşırıyorum.
Bakın doldu içi.
Sanki yer çekimi gibi bardak içine alıyor.
Evet, bakalım kim kazanacak.
Döktüm.
Hadi bitir.
Aha.
Ya bir damlayı nasıl ayarladı ya, ben anlamadım ya.
İnşallah sen taşırsın, sen kaybedersin. Ay şimdi yine geldi bana.
Galatasaray Fenerbahçe kapışması.
Arkadaşlar nasıl yapacağım ben? Tit titriyor ellerim, inanamazsınız. Ellerim şu an nasıl titriyor. Masaya bile dokunamıyorum. Hı hı.
Taştı.
Hayır, hayır.
Taştı, bak bak bak.
Evet taştı, ben kaybettim.
Taştı. Ben kazandım oyunu. Bak taştı, görüyor musun?
Arkadaşlar ne yazık ki ben kaybettim.
Arkadaşlar bak buraya aşağı taştı. Kamerayı gösterebilsem keşke size.
Parayı ben vereceğim eşime.
Bakın burada şu kenardan hani taştı.
Evet, damla aktı arkadaşlar.
Aktı. Bak burada su var.
Ne yazık ki ben kaybettim. Ben kaybettim oyunu. Yapacak bir şey yok.
Ben kazandım çok şükür. Galatasaray kazandı.
Ya Fenerbahçe Galatasaray oyunu değildi arkadaşlar.
Şimdi
Aramızda bir e, para şeyi vardı. Kaybeden beş yüz T L verecekti. Ne yazık ki.
bak benimki şu an taşmadı mesela, onunki taştı şu an, bak benimki de taşma yok. Bir daha deneyelim.
Aa, şimdi yine taştı. Demek ki bir iki ellik işi varmış.
Evet. Neyse artık sağlık olsun arkadaşlar.
Aynen öyle. Sağlık olsun.
Ee, bardak taşıma oyununun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ederim bu arada. Ee, lütfen bizi izlemeye devam edin. Şükran Cenik Aile Vlog'a abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Beğeni, abone yap, abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bu güzel videomuzun sonuna geldik. İzleyelim, boy boy beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Çok güzel video oldu. Kazanan ben oldum.
Evet, ben kaybettim. beş yüz T L ödülü vardı arkadaşlar.
Olsun. O beş yüz lirayı ben eşime vereceğim. bin lira olsun onun. Boş ver. O bana para vermesin. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.